Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle ne mi oynuyoruz? Bugün sizlerle e, hiç adını şu anda bilmediğim bir oyunla karşınızdayım. Daha doğrusu korku oyunu. Adı da Garten of Banban e, yedi mi altı mı neyse işte böyle değişik bir korku oyunu. Sizlerle beraber oynayacağız. Evet, yeni bölüm oyun diyerek hiç uzatmadan giriyorum arkadaşlar. Ve tabii ki de kanala like, abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. The parent looking the missing child the matter killing clock. Ya geç geç tamam, üf, bu hikaye şey hiç hikaye uğraşmak istemiyorum. Direkt oyunun kendisiyle baş başa kalacağız. Hadi bakalım. Evet. Evet. Aha. Aha buradayız. Aha. Bu ne lan?
Rise and shine, you disgusting little thing.
Evet.
Of all the units you could have been placed in, you just had to come where I was stationed.
Allah Allah. Tamamdır. Buradan. Aa, o ne lan?
I can't even stand to look at you.
Oha. Zıplamaya bak. Oha. Wow. Shift. Shift hızlı. Hızlı tamamdır.
Open it up!
Aynen. Yukarıya aç.
Head downstairs to where the line is and make no sudden moves.
Evet.
I'm watching you.
Aynen. Ya ha, biz hapisteyiz. Tamamdır. Evet, selamünaleyküm. Allah kurtarsın. Selamünaleyküm. Allah kurtarsın.
Il n'y a rien à voir ici, madame.
Ne oluyor lan?
Bougez de là.
Oğlum bu ne lan, mülteci yerim lan. Tövbe estağfurullah. İltica edilen <laughs> hapishanelerde olur ya. Hani yabancı uyruklu. Fransızca konuşuyor. Selamünaleyküm.
Pick up that can.
Aynen. Evet. Neyi alacağım lan? Hey, selamünaleyküm. Ne yapacağız? Evet. Hiç hiç oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum bak bana öyle bakma. Tövbe estağfurullah. Neyse. Buraya girebiliyor muyuz? Buraya girdik. Evet. Evet. Ne yapacaksın şimdi? Soytarıya bak ya. Usta. Ne yapacağız usta? Evet. Aa. Aa, şunu alacağız.
I'll throw it away back there.
Aynen, bir tane şey aldık. Meşrubat aldık. Ne yapacağız? Tamamdır.
Tamamdır. Ha, burada bir şeyler topladık. Tamamdır. Ee. Ee. Aa, geldik. Tamamdır, iyi. Evet. Kapılar açıldı. Aa, yoksa biz görevli miyiz, suçlu muyuz belli değil. Hadi bakalım dayıoğlu, hadi. Evet. Şimdi ben mi? Gidebilir miyim? Evet. Ah, evet. Şimdi ben de gidiyorum. Oh, objektif. Senin diyor ee, ne I D'ni al diyor. Evet, I D kart falan lazımmış. Tamamdır. Neredesin usta? Selamünaleyküm. Allah kurtarsın usta. Tamamdır. Aç abi.
Siadaj, żebym mógł ci zrobić zdjęcie.
Selamünaleyküm. Evet ha. Resim mi çekeceksiniz? Aa, otur. Tamamdır. Resim çekeceğiz. Selamünaleyküm. Evet. Evet. Hadi çek. Tamamdır. Çok iyiyiz. Evet, sonuç.
Weź swoją kartę i przejdź na miejsce pracy.
Take your card to project your situation. Ha. Alabiliyor muyuz? Aynen.
Mam nadzieję, że zaharują cię na śmierć.
Ver usta. Ha, tamamdır. Umuyorum diyor onlarla çalışırsın diyor. Çalışırız ya oğlum. Boş boş takılacak mıyız? Ha, şu kerizler gibi mi çalışacağız? Bu oyun cidden çok değişik ya. Neyse. Hiç yapmadan ee, kart, çalışma kartımızı da alarak. Selamünaleyküm. Evet. E, Workstation. Hocam aldık ya. Senin çalışma şeyin yok diyor. Ben nereye gideceğim şimdi? Tamamdır. Çalışma alanına gideceğiz arkadaşlar. Çalışmaya gidiyoruz.
Wow, you're just as ugly in the pictures.
Selamünaleyküm. Aynen. Ben bilsem.
But that's on me. What did I really expect from a human?
Evet. Tamamdır.
Head right in and the supervisor will fill you in on what needs to be done.
Evet. Evet. Aa, burada çalışacağız. Çok iyi. Evet. You need get tool diyor. Ha. Senin diye şeye ihtiyacın var. Sende varmış da.
Ah, l'humain.
Ah, sağ ol, teşekkürler.
Quoi? Tu vas rester planté là et essayer de te faire un pote?
Ha.
Prends une pioche et au boulot.
Ya sus. Çalışıyoruz işte, daha ne istiyorum be.
Ces rochers vont pas s'extraire tout seuls.
Aynen. Çalışıyoruz.
Evet. Bu ne lan? Aa. Selamünaleyküm.
Oh, it's you.
Evet benim. Evet benim. O sensin diyor falan diyor.
Look at where your antics have landed us both.
Aynen.
You fool.
Hallederiz. Yok.
I'm never reaching the beach now.
Evet.
You're never seeing your children again.
Aynen, çocuklarımı hiç göremedim.
Allez, assez discuté, au travail.
Tamam, çalışıyoruz ya.
This is all your fault. The surgeon runs everything now.
Evet evet hallederiz. Earlier workshop behind. Aynen, aa, şunları kıracağız. Eyvallah. Tamamdır. Dur, hayır, yanlış yere bastık. Tamamdır. Tamamdır. Bas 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 bas. Speaking with supervision. Süpervizyonla bir konuşalım. Selamünaleyküm. Olmuyor mu? Senle konuşsak. Galiba sensin.
Ça ira pour aujourd'hui. J'ai été sympa parce que c'est ton premier jour.
Aynen. Evet.
Demain, ça sera au moins le double.
Tamamdır. Yarın konuşursun diyor.
Et reviens ici demain à la même heure, hein. Et après-demain, et le jour suivant, et tous les jours.
Geri git diyor. Burada yarın kalıyor falan diyor. Yarın gelirsin diyor. E
Range ce papier et retourne te coucher.
Tamamdır. Aa, bir şey mi verecek? Ah, ver ver ver. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Ben diyor. Bu senin diyor. Çalışma şeyin diyor. Tamam, şimdi gidebiliriz galiba değil mi? Ha, tamamdır. Şimdi arkadaşlar çalışma çalıştığımıza dair şeyimize vereceğiz. Kağıdımızı vereceğiz muhtemelen. Selamünaleyküm. Evet, çalıştık. Evet. Return diyor, geri gel diyor. Rescue tomorrow diyor. Ha tamam. Yarın şeye gideceğiz. Ha, tamam. Bugün dinlenme vakti. Evet. İşte girebilir miyiz?
Psst, ¡hey tú!
Heh.
No entres todavía. El jefe quiere hablar contigo.
Evet.
Acompáñame.
Tamamdır. Sen de geleceğim Fransız abi. Oğlum niye tipini seveyim lan sen. Neyse evet gidiyoruz. Hadi yolu sen göster. Nereye gideceğiz acaba? Şöyle mi gidiyoruz? Lan nerede? Heh. Evet. Ne yapacağız?
Muéstrate respetuoso ahí dentro o tendrás que vértelas conmigo.
Aynen. Tamam, saygılı olacağım. Seninle anlaşacağım hocam. Ne yapacağız? Şuradan mı gidiyoruz? Oha, bu ne lan?
If it isn't Syringeon's puppet, the provoker of gorillas, the survivor of impossible odds.
Evet. Çok önemli diyor. Tamamdır. Önemliyse.
Half of my body is still numb because of you and your doing.
Evet. Tamamdır. Senin yarın diyor.
I should have ended you when I had my chance, but we are in the present now.
Evet, tamamdır.
But diyor, you change your present.
You know, you remind me of myself.
Bilirsin diyor. Senin sonucun diyor. Senin tam hallederiz.
We have both done all the dirty work for Syringeon, only to be played for fools in the end.
Evet. Aynen. Hallederiz. Tamamdır.
I trust you feel the rage of betrayal that flooded through me the moment I came out of the pouch.
Tamam, bana güvenebilirsin. Tamamdır. Aynen hallederiz.
But this changes tonight.
Aynen bugün değiştirebiliriz.
You, myself, and my friend keeping watch, you are getting out of here tonight.
Evet. Evet. Tamamdır.
Luck is clearly on your side, and we definitely need that.
Tamam. Kesinlikle ihtiyacımız var.
Grab anything you need and meet me here in a few hours.
Evet. Two hours. Tamamdır.
Anybody here about our little meeting here, and your head will be my lunch.
Herhangi bir kişi konuşabilirsin diyor sen diyor. Senin şansın var diyor falan. Tamam da hallederiz ya. Bitti mi konuşma? Arkadaşlar işte hapisten kaçacağız.
Sigue el plan, ¿ok?
Evet. Ne yapacağız? Bitti değil mi? Ben gidiyorum. Allah'ım yarabbim, ne kadar değişik insanlar var. Neyse arkadaşlar, galiba bu akşam bir kaçış şeyimiz olacak. <clears throat> Muhtemelen. Sonra da artık orasına bakacağız, Allah kerim neyse. Gidebiliyor muyuz? Heh, tamamdır. Gidebiliyor muyuz? Evet. Selamünaleyküm. Yerimize gideceğiz arkadaşlar. Burası değildi. Burası değildi. Burası değildi. Burası değildi. Heh. Burası galiba. Galiba şurasıydı. Aynen. Hah, yat usta. Evet. Şimdi işimiz bitti. Evet. Galiba kaçacağız.
Well, well, well.
Heh. Peki peki peki.
Meet your new warden, you cockroaches.
Aynen. Selamünaleyküm yeni.
You thought you could just simply escape my prison, didn't you?
Evet. Aa, bizi buldular.
I've been enforcing the law for all my life, you fools.
Tamam. Aa, ulan hep senin yüzünden lan.
And as such, I know my way around criminals a little too well.
Hep senin yüzünden sürüngen. Evet.
They say everyone has a price. The price of your friend here just happens to be a strawberry lollipop.
Aynen. Vallahi suç bende değil usta. Bak lollipop lollipop deme.
Lo siento, chicos.
I am sorry.
Fue una oferta que no pude rechazar.
Hep bu Meksikalı'nın yüzünden.
Everything started to fall apart the moment you showed up, ex-partner.
Vallahi usta. Aynen. Expert.
Bitter Giggle, the Queen, the invasion of the Naughty Ones, the singular common factor has never been so clear.
Ya usta hadi be. Asla temizlenmez.
For once, I'm on the right side of history.
Allah bizim namusumuz kirlendi de. Bunların namusunu bilemem hocam.
Now justice will be served.
Aynen. Sadece adalet. Aha adalet işte. Aba aba. Au, adam vurdular be.
And to repurposing they go.
Onlar gitti.
Now I'll do what I should have done from the beginning.
Şimdi diyor sen burada olacaksın diyor.
It ain't bringing anybody back from the dead, but at least I'll be satisfied.
Falan diyor, bekliyor. Aynen. Vallahi suç bende değil. Aha ne oluyor?
What in the?
Aha.
Aha. Aha. İşte kurtarıcı, kurtarıcılar bize geldi. Hayır. Koş koş.
Everyone, get in the back! Now!
Koş koş. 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 Nereden çıkacağız lan biz? Arkaya mı bineceğiz? Heh, tamamdır. Tamam, arkaya bindik usta. Hadi bakalım kaçıyoruz. Oh, kurtulduk be. Hapisten kurtulduk arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Hadi bakalım.
Buckle up, friends. This ain't my first rodeo.
Evet. Allah razı olsun. İşte oğlum. Artık kan kardeşiz. Oo, evet gidiyoruz. Oo, kaçtık be. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet.
Landmines ahead!
Kaçışımız. Evet, uzaklaşalım.
Mayday! We've fallen off the bridge!
Aha. Aga be, patladık be. Aha, oyun aslında burada başlıyormuş. Vay be oğlum, biz boşuna mı zaman? Neyse hadi bakalım. Anti-Devil. Hmm, hadi bakalım. Şeytanlara karşıymış bu arada. Bu evet. Galiba bunun bölüm biri de varmış. Biz beşini mi altısını mı ne oynuyoruz? Yok pardon, sekizini. Evet. Ne yapacağız usta? Evet. Tamamdır. Ayağa kalktık. Evet. Selamünaleyküm. Fenerimiz falan var mı? Yok. Aynen. Baş, kaçış başarısız diyor. Sağlık olsun. Ne yapalım hocam? Buna ha şey. Dur bakalım. Windows şeyimizi açalım. Burada bir şeyler var mı? Yok. Burada ne var? Yapız. Tamamdır. Hiçbir şey yok. Bu ne abi? Yok. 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 Ha, aç abi. Evet falan diyor. Şimdi ha şimdi burada bir bıçak, aman kesici bir alet bulduk arkadaşlar. Evet, şuradan şöyle bir açacağız. Allah bilir kim çıkacak. Evet. Aç. Aynen. Açsana. Evet. Oğlum açsana, aç aç. Aç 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 Allah. Aha, bir şey çıktı lan. Selamünaleyküm. Kimsin sen dayı?
Who are you?
Sen kimsin diyor.
Are you it? I, I thought seventeen was the seeker.
Tamam.
Are you even playing with us?
Düşünüyorsun diyor. Allah, oyun oynamaya gelmedik hocam.
Too bad for you. This spot is already taken.
Allah.
Wait, someone's coming.
Bana da.
They're gonna give my hiding spot away.
Ne oluyor lan?
Close the door and hide.
Close door. Kapat. Kapat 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 kapat. Allah sen az. Aha geliyor, aha geliyor geliyor geliyor. Aba baba. Acaba kim? Dur saklan dedi ama ben nereye saklanacağım şimdi usta? Tamamdır.
Evet. Evet. Kim geliyor acaba lan? Şu uçtan baksak acaba kim gelir? Ee? E kimse gelmiyor he usta, sen beni mi kandırdın ya? Oğlum kim geliyor lan? He, ha, burayı da kapattılar. Ha, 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 dur saklanacağız aynen. Şimdi anladık. Dur bakalım. Aha. Topal Mehmet geliyor. Evet. Ha, fark etti. Evet. Evet usta. Aha, acaba ne yapacağım? Aha.
Hey, it's been a while.
Orada mısın diyor. Ben ne yapacağım? Ha, kalktık.
Whoa, what are you doing here?
Aha. Vallahi
I'm glad to see you're okay. At least I know what happened to me wasn't in vain.
kardeşim.
Last I remember, you and I were almost caught by the naughty ones, and then I was attacked.
Evet. Ben saldırıyordum diyor.
And after, I just woke up on a hospital bed.
Aynen. Ha, yaralısın.
Apparently the surgeon runs things now? Since when?
Tamamdır.
Whatever, I'll need to talk more with him.
Yine de
I'm here to pick up an old friend of mine that the surgeon says we need.
konuşmaya ihtiyacım var.
He seemed to know what he's doing, so I volunteered.
Tamamdır.
You should come with us. We'll be safe back in his office.
Sen buraya gelebildin.
Do you mind getting that other door for me? I'm in pretty bad shape.
İyi, Allah razı olsun. Open the close. Gel abi. Gel usta bir şey.
I told you, close the door!
It's time to go, old friend.
Ya gel lan.
If I had known you were here this entire time, I would have come down sooner.
Evet. Kalk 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 usta, affedelim. Gel.
Wait, Six?
Evet. Altı.
It's really you.
Gerçekten mi?
Six?
Altı.
What do you mean?
Ne demek istiyorsun?
Now is not the time for jokes, Six.
Bizim...
Hide and seek is no laughing matter. Are you gonna tell seventeen about my location?
Evet.
You'd be cheating if you do.
Aa.
Wow, that closet must have really messed your head up.
<laughs> You showed me this hiding spot, remember?
Usta romantik.
You told me to wait in here.
Tamamdır.
What? No, you've gone missing and now we found you. We need to go somewhere else.
Evet.
Is seventeen gonna find us there?
Ya du...
We'll lose if he does.
Biz kaybettik diyor onu.
Uh, no, we'll be completely safe from seventeen.
Hocam neyden on altı on yedi neyden bahsediyorsunuz be? Ha galiba bunlar. Bu galiba bu oyun seri seri gidiyor arkadaşlar. Biz direkt sekizden başladığımız için adamlar ta öncesine diyor yani. Bu da kardeşi galiba ya akrabası mı ne, affediyor işte. Bizim sayemizde tabi. Bu da yaralı işte, gerizekalı. Artık ne hırrımın işte değilse.
Biz de işte bunların sayesinde biz de şey çıkıyoruz yani, hayırlısı. Yani işte altı yedi dedi işte. Hatırlıyor mu dedi. Yani bakacağız ya şimdi. Evet. Böyle bir yere geldik. Usta bizi götür bakalım. Evet. Bas abi. Aha. Ne çıkardı? Tamam, öttürdün abi. Galiba tren gelecek.
This train should take us straight to the surgeon's office. Man, do I want today to be over already.
Evet. Hallederiz. Allah razı olsun. Kim gidiyor? Ben gidiyorum değil mi? Gidiyorum ben. Evet, gidebilir miyim? Ha, gidiyorsunuz. Bay bay, ben de geleyim mi? Ha, ben de geldim. Train is ready. Tamamdır. Ne yapacağız? Ne diyor burada? Ayrıca diyor dört tane diyor şey diyor lazım diyor. Usta biz ne yapacağız şimdi? Tamam, burada kimse yok. Dur bakalım. Bunları alabiliyor muyuz? Allah Allah. Dur bakalım. Dur bakalım, dur dur dur. Burada bir şey de çıkacak. Buralarda kimse yok. Aa, yoksa bu mu? Dur. Tamamdır. Tamamdır. Ee, tamamdır. Ne diyorsun? Always remember. Ayrıca diyor dört kişi daha lazım. Usta girebiliyor muyuz? Aha. Aha girdik. Tamamdır. Ha, burada bekleyeceğiz. Tamam.
The surgeon told me all sorts of crazy things that happened while I was gone.
Evet. Evet usta.
You teaming up with the surgeon to fight Sir Dadadoo using Josh?
Aynen senin temin diyor burada diyor.
Sounds like something straight out of a dream.
Aynen.
Did that really happen? Where even are both of them now?
Evet.
I've never had so many questions that needed answering before.
Sorabilirsin yani. Önceki soru cevabını öğrenmek istiyorsan.
The sooner we arrive at our station, the sooner I can get my answers.
Tamamdır.
Sonuç. Ne bekliyoruz değil mi? Lan lan ne oluyor lan? Aba aba. Aba zehirlendik mi?
Why'd the train stop?
Neden durdu? Aynen. Aa, bir şey yapamıyoruz da. Ne usta? Aha.
Attention, all beautiful citizens of my facility.
Beautiful. Tamamdır.
A dangerous human has recently escaped containment.
Evet.
We are offering a bounty of ten lollipops for their apprehension.
İnsan ka-, tehlikeli insan kaçıyor diyor.
They are wanted dead or alive.
<clears throat> Tamamdır. Evet.
They will claim to be in search of their child.
Ölenler yaşıyor diyor. Tamamdır.
Do not fall for their plea.
Onlar diyor falan yap, araştırıyor çocukları diyor.
They are liars.
Lütfen diyor. Aynen.
The new reclamation team has been dispatched.
Ömş.
Do not interfere with their duties, or you will be severely prosecuted.
Ya tamam ya. Üf, ne uzattın?
Have a fantastic day.
İngilizcem zaten yok.
Father out.
Baba kaçar. Vay baba, baba dışarıda diyor. Oo, güzel.
That sounds an awful lot like you. But why? I thought you were working together. We can't have you come with us.
Tamamdır.
They'll destroy you on sight.
Tamamdır. O yıktı diyor seni diyor.
All right, here's what we'll do.
Ha, yoksa pe-, pe-, benim peşimde mi?
There is one final station between here and the surgeon's office, which is the old clinic.
Vay namussuz domuz. Tamamdır.
We'll drop you off there.
Seni indirdik diyor buraya diyor.
The back door of the clinic should lead you straight to the back door of the tower where the surgeon is. The office is in one of the top floors.
Tamamdır.
We can then use all of the equipment there to secretly locate your children without the surgeon knowing.
Tamamdır. Tamamdır.
Does that sound like a plan? Just make your way through the clinic and meet back with me in the tower.
Tamamdır usta. Geldik mi? İyi bakalım, hadi gidiyoruz. Evet.
We're here.
Biz buradayız.
Take this. You're gonna need it.
Aynen, bunu alman lazım diyor. Neyi alacağız lan? Ha. Ver abi.
Good luck.
İyi şanslar. Allah razı olsun. Ee, niye durduk?
See you soon.
Aynen, görüşürüz. Hadi gidelim. Bay bay. Bay bay. Bay bay. İyi geçinin, tamam mı? O senin kardeşin lan. Neyse. Böyle bir espri yapayım dedim. <clears throat> Şimdi usta. Aç abi. Evet. Kapılar açılıyor. Giriyoruz. Aha. Fener bulduk. Aha. Çok iyi. Bu ne abi? İzin verdik. Bang bang. Kindergarten. Tamamdır. İki tane şey olursa ona, aha. Ne oldu? Lütfen diyor. Burada dur diyor.
Welcome to back. Hoş geldin diyor. Yoksa galiba dur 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 hemen ah bulduk. Ver abi modül modül dediniz, alın size modül. Tamamdır. Al usta. Al usta. Aynen modülü de soktuk. Tamamdır. Aynen. Ne yapacağım? Modül dedik de ne modülüymüş? Yükleniyor modüller. Aha. Bir şey karışımı geldi. O ne?
Hey there, Doctor Uthman. I'm the Bittergiggle Assistant.
Evet. Asistan. How are you today?
How are you doing on this fine day?
I am good.